Oynayacağınız bir sikeyim.
Senin gibi oyuncu.
Ya Sage orospu çocuğu bilmiyor musun sen Sage'i ya? Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen var ya sen öyle
Lan ne orospusu? Horul horul orospu çocuğu. Çıktım taşın üstüne.
anasına
Açtım bacaklarımı. Çıktım taşın üstüne.
seni ananı sikeceğim amına orospu çocuğu diyor.
Açtım bacaklarımı. Altımdan
Küfür
Yükle ve ateşle.
geçersin.
Bu kadar
oluyor.
Geçtim taşa
basit.
Sen küfür.
zarımı. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Seç seç kalksana. Lambaları yaksana. Sikim yine dikeldi.
Ben kaçar.
Kitabına baksana. Al bunu alamaz mısın?
Hadi hadi hadi.
Sen ne biçim delikanlısın?
Ananı bile sikerim nereden ben öyle bir var.
Orospu çocuğu.
Bence de. Kerde Wonne.
Ya gel efendim ya.
Spike ortada düştü.
Orospu evladı senin için muhatap olmak da bizim görevimiz.
Git başımdan.
Abi ben neyim ya?
Oğul oğul.
Ben kaçar.
Adamda vandal var bende.
Bir düşman kaldı.
Abi kilimi neden çalıyorsun? Onu anlatabilir.
Yarrak çaldım bak. Yarrak sen ona 56 vurdun, asist bile yazılmadı.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Hala bir asist var.
Unutma.
Ya Chamber götüne eşeği mi siktiriyorsun? Eşeğin götüne mi sikiyorsun? Ama ya Kuzidiya tek kilo.
Hızlı hızlı.
Amına.
Önden buyur Reyna.
Chamber'ın pıttığı varmış, duydunuz mu?
Chamber yakışıyor, yakışır
Spike'ımız
Chamber'ın pıttığı
bana.
düştü.
varmış.
Bariyer.
Chamber'ın
Dikkat.
Spike ortada düştü.
Spike ben. Spike'ımız düştü.
Chamber'ın kuzu varmış, kuzu Chamber.
Hadi hadi hadi.
Geliyorlar abi.
Komboya bak. Dolduruyorum.
Geliyor geliyor.
Ayakta kalan son.
Dolduruyorum.
Sen sus sen sus sinirlerim bozuyor sen sus.
Sis atıyorum.
Hiç orospu evladı.
Aptal şey sus.
Hiç orospu evladı.
Aptal kulağım.
Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz?
Bu sesle kulağım benden nasıl fazla kili var?
Kazanmalıyız. Taktik bu.
Millet tıkalayarak vuruyorlar. Yat aşağıya yat aşağı.
Oğlum ne ananı 4x4 yapacağım 16 olacak ha.
Ya tek bana amına koyduğumun veledi.
Araba gibi amına koyayım.
12 yaşındasın ha, dinlemedin 13 yaşında.
Var.
Sesin gelmiyor. Sere xerremi.
Ya sen yani
Kapattım amına koydum.
Spike ortada düştü.
Ay sana bilgisayar alanı ananın babanı sal.
Dolduruyorum.
Geri zekalıların sesini kapattım ya.
İşi bitti.
Chamber'da.
Kere, kerin, kere.
Ya babasını sikeyim.
Hadi hadi hadi.
Sage senin babanı. Sage senin babanı.
Vefa.
Baba Kerem. Baba yani.
Bir düşman kaldı.
Sage babanı sikeceğim senin aslan.
Oğlum ben daha
Formunda ol.
Can mevsim, orospu çocuğu
yaptım zaten.
Sage babanın ismi ne?
diğer tanrıma.
Babanı sikeyim senin.
Karşılarında beni bulacaklar.
Oğlum ben zaten Sage'in babasını yapmaktan daha az önce geliyorum.
Ben yine Sage'in babasını gördüm. Arka sokakta götünü veriyordu.
Bana da verdi az önce. Ama bana annesi verdi. Bu Chamber
Sen niye bu kadar azgınsın lan köpek?
Ya orospu çocuğu Sage. Annen kaşar, baban pezevenk, gavat amına koyayım. Sen nasıl bir çocuksun ya? Şansını balını
Gözlerini kapatalım.
Dikkat!
senin gibi bir çocuğun da piç olması normal.
Ben kaçar.
Burası.
Gittim mi sandınız?
Ya tövbe bismillah ya.
Bay bay. Ultim hazır.
Kaybettin.
148 yedi Viper 148.
Bir düşman kaldı.
Kelime böyle Sage diye kondu var ya, o Sage o zaman yatırıp sikesim geldi.
Eşek siken evladı siken
Burası.
Al baba.
Sus! Sage sus! Sage sus!
Kayıt.
Oğlum ISO var karşında, operatörü bırak.
Amına koyduğumun çocuğu nereye gitti lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana anasını sikeceğim şimdi, izle.
Tek tabanca.
Amına koy. Olsun olsun.
Sol Sage yanına sağına soluna bak.
Gücünüzü toplayın.
Kasmasın amına koyduğumun Reyna'sıyla şeyi orospu çocuğu işte.
Bir savaş daha var.
Ananın mesleğini söylemene gerek yoktu.
Ben kaçar.
Bonkör birileri var mı?
Abi sen nerelisin? Evet. Efendim? Maşallah.
Dur.
Gelirim.
Beni çaldın seni.
Burası.
Zavallı. Dolduruyorum.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Aptal Sage olsaydı.
Zavallı. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Buraya bakıyorum.
Kur artık Chamber.
Fazla uzaklaştım.
Chamber. Kur artık. Ya adam burada, amınızı sikeyim senin Chamber. Kursana orospu evladı. Kur kur. Kur amını sikeyim kur.
Şimdi baş...
Kur orospu çocuğu. Ya 150 canlı alıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde. Yük kalmadı. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Hadi yoluna.
Beton yetmez.
Işınlayıcı hazır.
Beton yetmez ha.
Son sayı.
Mıdıdiye var mı?
Kafaları doğru yer.
Beton yetmez.
Çekin ipi.
Almasın oğlum, çarpacağım şimdi 150 canına çıktı.
Ben kaçar.
Geliyor.
Artık ölü sayılır.
Geliyor geliyor. Tamam.
Dikkat dikkat. Kızardı. Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Çekilin yolum.
Tertemiz.
Oo, yendik.
Saldıranlar kazandı.
Benim için zevkti dostlar. Görüşmek üzere.
Döşe.